Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Vestel Elektronik hissesini analizleyeceğiz. Onun üzerine yorumlar yapacağız. Önemli gelişmeler var, onları yorumlayacağız. Sizler için de bu gelişmeyle ilgili bir sunum da hazırladım. Biraz geçmişe de gideceğiz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz emeklerimizin karşılığını alabilmemiz için abone olmayı ve videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Şimdi şöyle hemen 3 gün önce şurada, evet, KAP haberine, bildirisine bakalım Vestel Elektronik'in. Şimdi şöyle kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bildiri. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar TL. SPK onay tarihi revize edilmiştir. Ekstra olarak kabul edildi. Tescil tarihi 28 Mayıs yazıyor. Şimdi bunun ben size şöyle en basite indirgemiş şekilde sunum hakkında sunum yaptım. Şöyle. Şimdi bu bildiri yatırımcı açısından ne anlama geliyor? Şirket gelecekte sermaye arttırımı yapabilir. Bakın, yapabilir. Yani bu işlem yeni hisse ihracı potansiyeli taşıyabilir. Ancak bu sadece teknik bir prosedür. Hemen sermaye artırımı yapılacağı anlamına da gelmez. Zaten yakın tarihte dediğimiz 2021'de bedelsiz sermaye artırımına gitti Vestel. %700 üzerinde bir bedelsiz sermaye artırımı yaptı. Hisse fiyatına da kısa vadede anlık bir hype yapsa da bakın sonra bir nötrledi. Sonrasında zaten uçtu gitti Ocak 2023'ten Mayıs 2024'e kadar. Onun haricinde konudan kapmayalım. Kısa vadeli etkisi nötr. Bu işlem şirketin büyüme planları olduğunu ve sermaye artırımı için hazırlık yaptığını gösterir. Burada iki seçenek çıkıyor bildiğiniz üzere. Bir bedelli artırım, bir de bedelsiz sermaye artırımı. Bedelli de biliyorsunuz, isterseniz para verip alıyorsunuz. İsterseniz almıyorsunuz. Hisse senedi elinizdeki fiyatı düşüyor. Veyahut da bir başkasına devir tarzında bir şey yapabiliyorsunuz. Bedelsizde para vermeden hisseleriniz atıyorum %200 arttırdı Vestel diyelim. Elinizde 100 hisse var. %200 arttırdı. Size bu %200 babında hisseyi bedelsiz veriyor. Hisse fiyatı o oranda düşüyor ama pozitif etkiliyor bence piyasaya. Ne oluyor? Likidite de sağlanıyor. Ondan sonra hem hisseleriniz artıyor. Size bir ekstra olarak şey veriyor. Güven veriyor. Daha pozitif olan bedelsiz. Ama bedelli arttırım biraz daha negatif karşılıyor yatırımcılar diye düşünmekteyim. Şimdi ancak hemen bir sermaye artırımı yapılmadığı için piyasada genelde nötr karşılanır diye demişiz. Hatta bazen yatırımcılar acaba yakın zamanda bedelli mi gelir diye düşünürse hafif negatif tepki bile olabilir.
Şimdi olumlu senaryo ve negatif senaryomuz var burada. Şirket yatırım, kapasite artışı, büyüme için bu adımı atıyorsa eğer uzun vadede olumlu karşılanır. İleride yapılacak bir bedelsiz sermaye artırımı, örneğin kar payı dağıtarak yatırımcı açısından pozitif olur. Kurumsallık açısından da zamanında prosedürlerini yürütüyor görüntüsü verir. Negatif senaryoda eğer şirket nakit ihtiyacı nedeniyle ileride bedelli sermaye artırımı yaparsa bu yatırımcı için sulandırıcı etkiden dolayı negatif algılanır. Yine mi bedelli gelecek endişesiyle küçük küçük yatırımcıda güven kaybı oluşabilir. Sonuç ve stratejimiz. Şu anki adım prosedürel ve teknik bir güncelleme olduğunu biliyoruz. Eğer şirketin finansal yapısı güçlüyse ve yatırım planı varsa uzun vadede olumluyuz. Ama borç yükü fazlaysa ve nakit sıkıntısı çekiyorsa ileride gelebilecek bedelli riski nedeniyle temkinli olacağız. Vestel Elektronik'in son dönemde bedelli sermaye artırımı yapmadığı ve temettü dağıtmama kararı aldığı görülüyor. Kayıtlı sermaye tavanının uzatılması şirketin ileride sermaye artırımı yapma olasılığını açık tutuyor. Fakat şu an için bedelli sermaye artırımı planladığına dair net bir bilgi bulunmamakta. Yatırımcılar için bu durumda şirketin gelecekteki finansal stratejilerini ve yatırım planlarını yakından takip etmeyi gerektiriyor. Özellikle olası bir sermaye artırımı veya temettü politikası değişikliği hisse fiyatını ve yatırım getirisini etkileyebilir. Ama yakın zamanda yapılan bir toplantıda temettü dağıtmama kararı aldıklarını biliyoruz. En son dağıttıkları temettü de hisse başına 7 lira 2021-2020 yılında olduğunu da bilmekteyiz. Peki ben bu hisseyi neden inceliyorum? Bakın canlar, bu hissenin şu anki fiyatı yaklaşık olarak 2021'deki fiyatına kadar düşmüş durumda. Yani o derece acımasız bir şekilde düşüyor. Ta ne zamandan itibaren 9 Mayıs 2024, yani 100 lira 110 liralardan tam ATH'ını yapmış zirve noktasından böyle acımasız düşüyor ve güçlü bir destek noktası olan bu beyaz bizim çizgimiz güçlü ana destek direnç noktası, ondan bile öyle sırf boğa ayı mumları ile koptu gitti. O da nerelere 53 liralara tekabül ediyordu. Oradaki kırılımda Mart 2025'in 19 Mart 2025 ile 18 Mart'tan sonra 19 Mart 2025 ile birlikte başladı ve bu destek kırıldıktan sonra daha da düşüş derinleşti. Şimdi burada iki tane sarı çizgi görüyorsunuz. Bu sarı çizgi ne? Eğer şey olarak da inceledim ben bunu. Finansal verilerine baktım. İşte borç vesaire, cart curt. Piyasa değeri 11 milyar Türk lirası şu anda. Yani baktığınızda biraz finansal yapısı kötüye giden bir şirket. Ama dibin dibi demeyelim de dibe yakınlaşmış. Çünkü dibin dibi dediğimiz zaman o işlerden çıkamayız. 10 liralara kadar gider ilerleriz. Şöyle söyleyeyim, son 4 sene içindeki Dip noktası da nerelerde? 21 liralarda. Ben bu sarı iki noktayı işaretledim. Alım yapmak için dileyen değerlendirebilir, dileyen inceleyebilir, dileyen izleyebilir arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Son dönemde hacimin azaldığını da görüyorsunuz. Yani bu buradaki hacimlerle, buradaki hacimlerle bu hacimler arasında dağlar kadar fark var. Ucuz hisse arayanlar varsa bana göre ucuz, şu anda ucuz. Değerlendirmek isteyenler varsa diye bu videoyu yapıyorum. Bu KAP haberini de paylaştım sizlerle. Eğer dediğim gibi bedelli sermaye artırımına gidilirse bence biraz daha negatif karşılanacağını düşünüyorum. Tabii yakın zamanda mı olacak bilmiyoruz. 2029'a kadar uzatılmış o belge. Ona göre inceleyeceğiz. Ama teknik kısmına baktığımızda EMA'larımız halen de düşüşü onaylıyor bizlere. Fiyat 20 günlük hareketli ortalama şu anda 38 liralarda ama hisse fiyatı 34 liralarda. Şimdi şöyle hissenin geçmişine baktığımda da inanın daha önce böyle bir düşüş sonrası yaptıklarına baktığımızda yani maksimum buradan bir dönmüş. Eylül 2021 tam olarak dönüş Ağustos, Eylül, Ekim, Ağustos, pardon, aynen. O yüzden bence değerlendirmek isteyenler varsa, riske atacak nakiti varsa arkadaşlar, varsa eğer, yani üzülmeyeceğiniz miktarlarda. Çünkü atıyorum uzun bir sürede bu fiyatlarda dolanabilir. Tepki de verebilir. Dediğim gibi biraz finansal yapısı değişik ve karma karışık. Ama değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Çünkü hissenin 100 liralardan düştüğünü de unutmamakta fayda var. %66 en yüksek zirvesinden uzaklıkta. Değerlendirmek istemeyenler için bir şey diyemiyorum. 30 liralardan da olabilir. Buralardan da ekleme yapılabilir. En kötü ihtimal hisse diyelim ki trendimiz döndü. Kesişim üst yönlü geldi. En kötü bu ana destek noktasında red yiyecekse buradan yiyecek. O da ne yapıyor? 60 liralara tekabül ediyor. Yani 2 eksik bir fırsat da yine trend döndüğünde masada bu hissemizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.